Yazılmaya başladı 4 sene önce şanlı tarih. Köy köy, kasaba kasaba, şehir şehir geldi zafer. Ermişlerin Tanrı dedi, Tanrı dedi, yürüdüler. Uçmak kapıları açıldı, önlerinde girdiler. Ata ruhlarımız onlara kutlu beldeler verdiler. Uçmağımız Füzuli, Cebayıl, Zengilan kurtuldu. Düşmanın yıllarca kurduğu siperler uçuldu. Bak dedik, bak dedik, yeni nesil savaş dediğimiz olay buydu. Tarih yazıldı Karabağ'da, cümle cihan duydu. Biz her yerdeyiz, Tanrı'nın balaları. Karada havadayız, sonuçta Ali Başkomutanımız müjdeyi verdi. Şuşa'dayız. Zaferimizi tescilleyen anlaşmalar imzalandı. Ay yıldızlı üç renkli bayrağımız Karabağ'da dalgalandı. Dünyayı, dünyayı biz sarstık, Karabağ'da zaferi biz yazdık. Düşmanın oyununu, hilesini Turan aklıyla biz bozduk. Cennete dönüşecek Karabağ, yeniden gelişecek. Yeni dönem başladı, artık yaralarımız iyileşecek. Daha önce söylemiştik, düşman sana alacağız öcümüzü. Sense dikkate almadın, hafife aldın bizim gücümüzü. Susuyordu dünya, kutsalımız hiçe sayılırken susuyordu. Gözlük takmıştı gözüne, görmezden geliyor, görmüyordu. Değişti her şey, değişti saha, değişti masalar. Karada şanlı ordumuz yürüdü, havada uçtu İHA'lar. Dünyayı, dünyayı biz sarstık, Karabağ'da zaferi biz yazdık. Düşmanın oyununu, hilesini Turan aklıyla biz bozduk. Cennete dönüşecek Karabağ, yeniden gelişecek. Yeni dönem başladı, artık yaralarımız iyileşecek. Atilla Bilge Kağan nete alkışlar Türk'ün liderini o. Göstermiştir düşman en son duracağı yerini. Barışın güvencesidir o, demir yumruğunu indirir. Sözden anlamayana sahada haddini bildirir. 4 yıldır, 4 yıldır başımız göklerde, alnımız açık. 4 yıldır, 4 yıldır zaferimizi kutluyor büyük küçük. 4 yıldır, 4 yıldır çağları kapatıp çağları açıyoruz. 4 yıldır, 4 yıldır nihai hedeflerimize doğru koşuyoruz. Dünyayı, dünyayı biz sarstık, Karabağ'da zaferi biz yazdık. Düşmanın oyununu, hilesini Turan aklıyla biz bozduk. Yazılmaya başladı 4 sene önce şanlı tarih, şanlı tarih, şanlı tarih, şanlı. Yazılmaya başladı 4 sene önce şanlı tarih, şanlı tarih, şanlı tarih, şanlı. Dünyayı, dünyayı biz sarstık. Karabağ'da, Karabağ'da zaferi biz yazdık, biz yazdık. Düşmanın oyunu, düşmanın oyunu biz bozduk, biz bozduk. Cennete dönüşecek bizim dostluk, dostluk. Cennete dönüşecek Karabağ, yeniden gelişecek. Yeni dönem başladı, artık yaralarımız iyileşecek. Yeah. Daha önce söylemiştik, düşman sana alacağız öcümüzü. Sense dikkate almadın, hafife aldın bizim gücümüzü. Cennete dönüşecek Karabağ, yeniden gelişecek. Yeni dönem başladı, artık yaralarımız iyileşecek. Dönlerimiz iyileşecek.
Görmüleşecek. Görmüyordu. Geçti her şey, değişti saha, değişti masalar. Karada şanlı ordumuz yürüdü, havada uçtu İHA'lar. Barışın güvencesidir o, demir yumruğunu indirir. Sözden anlamayana sahada haddini bildirir. 4 yıldır, 4 yıldır başımız göklerde, alnımız açık. 4 yıldır, 4 yıldır zaferimizi kutluyor büyük küçük. 4 yıldır, 4 yıldır çağları kapatıp çağları açıyoruz. 4 yıldır, 4 yıldır nihai hedeflerimize doğru koşuyoruz. 4 yıldır, 4 yıldır başımız göklerde, alnımız açık. 4 yıldır, 4 yıldır zaferimizi kutluyor büyük küçük. 4 yıldır, 4 yıldır çağları kapatıp çağları açıyoruz. 4 yıldır, 4 yıldır nihai hedeflerimize doğru koşuyoruz.